Yedi mezarın içinde toplam yüz elli iki din adamı oturur vaziyette defnedildi. yüz elli iki din adamın elli ikisi patrik, baştaki üç mezardalar, yüzü metropolit, diğer dört mezarda. Metropolit patrik iki rütbe altında oluyor. Patrik ise din lideri oluyor. En son defin bin dokuz yüz altmış dokuzda Mor Filiksinos Hanna Dölevani mezarı defnedildi ve günümüzde vefat eden olursa en eski mezar köşedeki oluyor. Mezar açılacağı zaman harçlar kırılıyor, taşlar sökülüyor, içi küçük bir oda gibi, içinde taştan bir sandalye var. O sandalyenin üzerindeki eski kemikleri mezarın bir köşesine koyuyorlar ve buraya ayin kıyafetleriyle başka bir metropolit oturtuyorlar. Doğuya bakacak şekilde İsa Mesih'in tekrar kıyamet gününde doğudan geleceğine inandığımız için onu hazır vaziyette saygıyla bekliyorlar karşılamak için. Bu sistem sadece Süryani Ortodokslarda, din adamlarda olan eski bir gelenek. Oturur vaziyette defnettiğimiz din adamı kollarından bağlanıyor. Arkada halkalar var düşmesin diye bağlanıyor. Üzerine bir avuç kadar toprak serpiliyor. O da topraktan geldik, toprağa gideceğimiz için ama doldurulmuyor. Daha sonra bu şekilde kapatılıyor.